Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepimiz bir arayış içerisindeyiz. Herkes, hepimiz bir şeyler arıyoruz sürekli. Bu arayışın aslında bir ilim olduğunu birçoğumuz birçok zaman bilmiyoruz. İmam-ı Gazali'nin bir kitabında alimler avamdır diye bir şey okumuştum. Alimler avamdır. Peki alimler avamsa biz havası nerede arayacağız? Sonra aklıma şu geliyor. Farabi, alim Farabi Bağdat'a geldiğinde tellallar gezinirlermiş Bağdat'ta ve bağırırlarmış. Allah'ın varlığını yüz delille ispat eden Farabi Bağdat'a geliyor diye. Tabi böyle bağırışlardan rahatsız olan yaşlı bir teyze, ne bağırıp duruyorsun tellal? Onun şüphesi varmış ki Allah'ın varlığını yüz delille ispat etmiş. Benim şüphem yok demiş. Bazen havas bir Anadolu irfanının içerisinde bir ninemizde, bir teyzemizde, bir dedemizde gizli olabiliyor. Bunları aramak gerekiyor. Aramak ve arayış zaten bir ilim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi var. Ya ilim öğreten olun, ya ilim öğrenen olun, ya bunları dinleyen olun, ya da bunları seven olun. Sakın beşincisi olmayın, helak olursunuz. Sakın beşincisi olmayın, helak olursunuz. Demek ki bundan başka yol yok. İlim öğreten, ilim öğrenen, bunları dinleyen ya da bunları seven. Başka bir yolun yok diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İlim bu kadar önemli bir şey hayatımızda. Bu ilmin sınırları nedir? Nasıl çizilmesi gerekir? Genç kardeşlerimizin belki de sorgulamak zorunda oldukları en önemli mesele bu. Bunu da Yunus Emre'nin dört mısralık bir dizesinde çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Evet. Önce kendini bileceksin. O zaman ilim bilmiş olacaksın diyor Yunus Emre Hazretleri.
Bir gün Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri Gazneli Mahmud'un döneminde yaşamış. Gazneli Mahmud Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretlerinin ilminin meşhurluğunu çok bilmiş, duymuş, çok fazla bu konuda bir şeyler duyduğu için gidip onu dinlemek istemiş. Ve haber salmış Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretlerine ben geliyorum diye. Ve günü gelmiş, gitmiş. Tabi atından iniyor, onu karşılayan kimse yok. Yerini gösteriyorlar ama Gazneli Mahmud, Sultan Gazneli Mahmud biraz sinirli, biraz bozulmuş vaziyette. Oturmuş Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri'nin yanına. Ve biraz bozulmuş vaziyette ona birçok sorular sormuş, cevaplar almış, sorular sormuş, cevaplar almış. Harakani Hazretleri cevap verdikçe Gazneli Mahmud erimiş. Cevap verdikçe Gazneli Mahmud erimiş. Ve oradan ayrılırken artık Harakani Hazretlerinin ne kadar büyük bir alim olduğunu çok iyi anlamış. Ve oradan ayrılırken çıkmak için ayağa kalktığında Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri de ayağa kalkmış. Mescitten çıkarken yürüdüğünde Harakani Hazretleri de onunla birlikte yürümüş. Ve atına bininceye kadar onu uğurlamış. Belki atının arkasından bakana kadar onu uğurlamış. Gazneli Mahmud atına binerken, hocam bir soru soracağım aklında kalmasın demiş. Ben gelirken beni karşılamadınız. Giderken beni uğurluyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri şöyle açıklamış. Geldiğinde sultan olarak geldin. Kibirliydin. Senin kibrine ilmin izzetini ezdirmek istemedim. Ve kibrine kibirle karşılık verdim. Ama giderken talebe olarak gidiyorsun. Ve talebenin tevazusuna da hocasının tevazusu yakışır demiş. Gazneli Mahmud giderken ne koparırsam kârdır mantığıyla hareket ediyor ya. Peki hocam bana son bir nasihat etseniz ne söylersiniz diye sormuş. Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri bir. Takvayı kendine elbise edin. iki. Cemaatle namaza iştirakten sakın geri durma. üç. Cömertlik şiarın olsun. dört. Halka tevazuyla ve şefkatle yaklaşmak ilken olsun demiş.
Belki de bir sultana söylenilecek en güzel nasihatlerden birisiydi. Tabi günümüze uyarladığımızda hepimiz farklı pozisyonlarda, farklı konumlarda bulunuyoruz. Bu konumlarımıza ve bu pozisyonlarımıza göre buradaki öğütleri alıp kendimize ciddi anlamda şiar edinmemiz gerekiyor. İlimle alakalı şöyle bir mecazım vardı zamanların birinde. Bunu birkaç konferans, birkaç seminerde anlatmıştım. İlmin ve tevazunun bir araya geldiği noktayı çok iyi anımsatan, çok iyi anlatan bir mecaz olduğunu düşünüyorum. O da şu ki, ilim bir fener gibidir. Ve bir metrelik ışığı olan bir fener çok küçük bir ilmi temsil eder. Ve bir kuyunun etrafına bir metrelik feneri tuttuğunda kuyunun etrafında ne var ne yok hepsini net bir şekilde görürsün. Kuyunun etrafındaki tüm her şeyi görür. Şurasında bir çıkıntı var, şurasında bir leke var. Bunu görürsün ve dersin ki ben bu kuyuyu biliyorum. Bak, her şeyini biliyorum hem de. Neresinde çıkıntı var, neresinde leke var, neresinde neresi temiz, neresi pis. Bu kuyuyu çok iyi biliyorum dersin. Sonra eline bir metrelik feneri bıraktırırlar. Üç metrelik bir fener alırsın. Ve aynı feneri aynı kuyuya tutarsın. Üç metrelik feneri ve bakarsın. Hmm, bu kuyu biraz daha derinmiş. Ama yine de ciddi anlamda öğrendim. üç metrelik kuyunun çevresini, çapını çevreleyen duvarında ne var, ne yok. Evet, iyi biliyorum, iyi öğrendim. Bayağı bir şey biliyorum dersin. Sonra bir fener daha verirler eline. Bu fener on metreyi gösterir. Onu da tutarsın kuyunun dibine ve şöyle bir çevirirsin. Kuyunun çevresine bakarsın. Dersin ki üç metreyken iyi biliyordum ama on metre oldu. Biraz çalışmam lazım. Ve bakarsın, edersin. Evet, öğrendim. Yani on metrelik çapını da artık biliyorum bu kuyunun. Ama aklına bir soru takılır orada. Dersin ki ben bir metreyken de bunu demiştim. üç metreyken de bunu demiştim. Şimdi on metreyken de bunu diyorum. Ancak bu kuyunun daha kaç metresi var acaba? Sonra bir, met- bir fener verirler eline. O fener elli metreyi gösterir. Onu da tutarsın kuyuya ve dersin ki bu kuyu bayağı derin. Evet, öğrenmeye çalışırsın ama birisi sorduğunda artık şöyle dersin. elli metrelik bir fenerim var ve bildiğim kadarını biliyorum. Daha fazlası var mı yok mu onu bilmiyorum demeye başlarsın.
Sonra eline iki yüz metrelik bir fener verirler. Onu alırsın ve onu tutarsın kuyuya. Ve dersin ki kim bilir bu kuyu daha kaç metreye kadar gidiyor. Ve benim elimdeki fener sadece iki yüz metresine yetiyor. Evet, tevazu işte ilim geldikçe ve sen bunun daha derininin olabileceğini gördükçe insana gelen bir şey. Ve hakiki ilim adamlarına tevazu ile birlikte yaklaşan, bizlere yaklaşan hakiki ilim adamlarına sıkı sıkı sarılmamız gerekiyor. Biz de öyle olalım inşallah. Hepimiz birer ilim adamı olalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ilk ayet-i kerimeyi bir düşünsenize. İkra. Bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Öyleyse ömrümüz boyunca, ölümümüze kadar Yaradan Rabbimizin adıyla okumamız dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.